Herkese merhaba. Maskotlar her spor etkinliğinin bir parçasıdır ve büyük turnuvalar ve şampiyonalar için çoğu durumda halk oylamasıyla özel olarak seçilir. Ayrıca farklı kulüplerin yanı sıra ulusal ve yerel takımların genellikle kendi maskotları vardır. Bu maskotlar tüm yaştan hayranları tarafından seviliyor. Maskotlar maç aralarında izleyicileri eğlendirmekten sorumlu. Bugün size farklı maskotların yaptığı hayranların uzun bir süre unutamayacağı bazı şakaları ve haylazlıkları göstereceğiz. Hadi başlayalım. Denver Nuggets basketbol takımının maskotu kalabalığı yalnızca değişik şakalarla değil, aynı zamanda sahip olduğu akrobatik numaralarla da eğlendirmeyi tercih ediyor. Bir maç sırasında koltuktan ters takla atarak ve bir izleyiciye aynısını yapması için meydan okuyarak hayranları şaşırttı. Ancak maskot izleyicilerin içinden gerçek bir profesyonel bulmayı hiç beklemiyordu. Bu adam önce maskotun hareketini yaptı ve daha sonra bütün basketbol sahasını yan taklalar atarak dolaştı. Tıpkı olimpiyatlardaki profesyonel jimnastikçiler gibi. Öpüşme kamerası mola sırasında tribünlerdeki hayranları takip eder ve kimseyi utandırmaz. Şu durumu bir hayal edin. Kötü bir randevudasınız ve bir an önce eve dönmek istiyorsunuz ve bir anda kalabalık duygularınızı göstermenizi istiyor. Kabul etmelisiniz ki bunun kimsenin başına gelmesini istemezsiniz. Ancak Atlanta Hawks basketbol kulübünün maskotu kendisini öpüşme kamerasındaki yıldız gibi hissediyor. Bu tarz durumlarda nasıl davranacağını bildiği için hemen yanında oturan hayranlara sarılıyor ve sonrasını kendiniz görebilirsiniz. Çok kötü ve bir o kadar da komik. Bu arada mola sırasında farklı çiftleri göstermenin ve birbirini öpmesini istemenin hikayesi seksenli yıllara kadar gidiyor. O zamanlar büyük ekranlar yalnızca basketbol sahalarında görülebiliyordu ve organizatörler bu ekranlardan en iyi şekilde yararlanmak istedi. Bazıları gösterinin bu romantik kısmının yalnızca stadyumlarda görülebileceğine inanıyor. Ancak aslında televizyonlardaki canlı yayınlarda da görülebiliyorlar. Yani bu anlarda yapılacak bir hata sonsuza kadar kalıcı olabilir. Maskotlar maç sırasında kalabalığı neşelendirir. Aynı zamanda topu da gayet iyi bir şekilde yakalayabilir. Örneğin Amerikan futbolunda farklı kulüplerin ve genç sporcu takımlarının maskotları arasında küçük yarışlar yapmak oldukça yaygındır. Genelde bu oyunu molalarda oynarlar. Buna ek olarak alana çocuklar davet edilir ancak bu çocuklar yalnızca amatörler değil, aynı zamanda genç profesyoneller de olabilir. Bu çocukların kendilerinden iki kat büyük maskotlara karşı şansı var mı? Aslında var. Minnesota'da çekilen bu görüntüde çocukların inanılmaz derecede yetenekli olduğunu ve maçın on ikiye altı gibi yıkıcı bir sonuçla bittiğini görebilirsiniz.
Birçok spor yorumcusunun stadyumda çalıştığını büyük ihtimalle biliyorsunuzdur. Amerikalı gazeteciler çekişmeli bir Philadelphia Flyers'la Los Angeles Kings hokey maçı sırasında bir hikaye anlatarak çekim yapıyordu. İlk olarak ekranlar oyuncuların antrenmanını gösterdi. Ancak kamera tekrar spor muhabirini gösterdiğinde muhabirin yeri çoktan bir başkası tarafından kapılmıştı. Bu Philadelphia takımının maskotu Gritty'ydi ve kameranın önünde dans ediyordu. Birkaç dakika sonra maskot muhabirlerin üstüne şaka ağı bile püskürttü. Muhabirlerin canlı yayında olduğunun ve çok profesyonel davrandıklarının altını çizmek gerek. Ve belli ki bu konuda çok da zorlanmışlar. Gördüğünüz gibi Gritty çok edepsiz bir maskot. Yalnızca gazetecilerle dalga geçmiyor. Aynı zamanda seyirciyle de dalga geçiyor ve bunun bir nedeni de yok. Maskotun karakteri böyle. Örneğin bu videoda Saint Louis Blues takımının hayranının diğer takımın maskotuyla selfie çekmeye çalıştığını görebilirsiniz. Ancak Gritty fotoğraf için poz vermek yerine hayranın şapkasını çıkarıyor ve yalnızca şapkasını çıkarmakla kalmayıp tereddütsüz bir şekilde şapkayı diğer yöne doğru fırlatıyor. Bu adamın yüzü her şeyi anlatmaya yetiyor. Bu şakaya güler miydiniz yoksa yaramaz maskota sinirlenir miydiniz? Tennessee Titans futbol takımının maskotu T-Rec'in sosyal medyada on binlerce hayranı var ve Cartoon Network tarafından en havalı maskot olarak ödül bile aldı. Bu başarısının büyük bir kısmı sahadaki şakalarından oluşuyor. Şu örneğe bir bakalım. Kocaman kafalı bir rakun Amigo'ya yaklaşıyor ve iki saniyeden kısa bir sürede Amigo'yu yutuyor. Bu numaranın daha önceden prova edildiğini ve planlandığını umuyoruz. Aksi takdirde kadın kalp krizi geçirebilirdi. Bu arada en unutulmaz ve en başarılı maskotlardan bahsetmişken böyle bir maskot yaratmanın hiç de kolay bir şey olmadığını bilmelisiniz. Her maskotun yalnızca parlak ve karizmatik bir görünüme değil, aynı zamanda eşsiz bir karaktere de sahip olması gerek. Tıpkı gerçek bir insan gibi. Spor tarihinde halk tarafından sevilmeyen ve bir anda fiyaskoya dönen maskotlar da oldu. Buna en iyi örnek iki bin on iki Londra Olimpiyatları için seçilen bu iki değişik tepegöz maskotlar. O zamanlarda maskotların kafalarına yerleştirilen kameralarla yeni bir teknoloji bile geliştirdiler. Bu sayede maskotların gözünden büyük spor müsabakalarını görebiliyordunuz. Ancak bu maskotlar o kadar sıkıcı ve salaktı ki şimdi onları kimse hatırlamıyor bile. Ancak Brezilya'daki iki bin on dört FIFA Dünya Kupası'nda hayranlar sevimli bir armadillo olan Flaco'ya aşık oldular. Bugün bile hala onu sevgiyle hatırlıyorlar. Maskotların ana görevi izleyiciyi eğlendirmek ve günlük olayları bir gösteriye çevirmek ve bazen fikirler gerçekten de kendiliğinden ortaya çıkar. San Antonio Spurs Basketbol Kulübü'nün maskotunun başına gelen de aynen bu. Oyun sırasında maskotun başına bir anda top çarptı. Komik çakal ilk önce yere düştü, daha sonra gözleri yer değiştirmiş şekilde ayağa kalktı ve en sonunda da bir yerlerde gözlerini kaybetti. Bunun gerçekten de iyi bir oyunculuk olduğunu söylemeliyiz.
Bazı maskotlar izleyenleri her yandan güldürür. Örneğin Houston Astros beyzbol takımının maskotu Orbit'in özel ve komik yetenekleri var. Detroit Tigers'a karşı oynanan bir maçta kafasında antenleri olan komik uzaylı saklambaç oynamaya karar verdi. Aynı zamanda karşı takımın oyuncusunu bir balık ağıyla yakalamaya çalıştı. İkincisi olurken oyuncunun takım arkadaşlarından biri ona biraz zaman kazandırdı. Ki bu da Orbit'i kızdırdı ve istediğini yapamamasına neden oldu. Dürüst olmak gerekirse sonunda bu sevimli maskot adına biraz üzüldük. Ağustos iki bin on yedide Londra Dünya Atletizm Şampiyonası'na ev sahipliği yaptı. Bu dünyadaki en önemli spor etkinliklerinden biri. Buradaki insan biçimindeki kirpi şampiyonanın ana maskotu seçildi. Ne yazık ki bir önceki videolardaki kahramanlar gibi başarılı akrobatik yetenekleri yoktu. Yarışmalardan birindeki bir molada maskot merdivenlerde takla atıp sahaya inerek izleyenleri coşkulandırmak istedi. İşin en ilginç kısmı şimdi geliyor. Maskot birkaç akrobatik hareket göstermek niyetiyle bariyerlerin üstüne tırmandı. Ancak bir an dengesini kaybetti ve en rahatsız pozisyonda yere düştü. Gerçek olmadığını bilsek de yine de bunu görmek canımızı acıttı. Fark ettiğiniz üzere sahadaki bazı oyuncular maskotla birlikte kalabalığı neşelendirmeye çalışmaktan çekinmiyor. Bir diğer komik olay Tampa Bay Rays'te Los Angeles Dodgers beyzbol maçı sırasında yaşandı. İlk takımın maskotu karşı takımın oyuncularından birine meydan okumaya karar verdi. Ancak beyzbol oynayarak değil, boks yaparak. Her ikisi de kocaman eldiven taktılar ve durum olduğundan da komik bir hale geldi. Ve tabii ki bu kapışma herkesin beklediği gibi maskotun efsanevi düşüşüyle sona erdi. Ama bu kavganın ağır çekimde yapılıyormuş gibi görünmesini nasıl sağladılar? Memphis Grizzlies'in korkutucu maskotu sahada birkaç şaka yapmaktan geri durmuyordu. Karşı takımın oyuncularına nasıl yaklaştığını ve barışmak için ellerini nasıl uzattığını görebilirsiniz. Oyuncu ilk başta çekiniyor ancak sonra ayının jestine karşılık veriyor. Ancak birkaç saniye sonra tekmele beni yazan bir kağıdın sırtına yapıştırıldığını fark edince yeni arkadaşı konusunda hayal kırıklığına uğruyor. Bu arada oyuncuların maskotların bu şakalarına kabalaşmadan tepki vermesi harika bir şey. Ne de olsa oyundan önce ya da mola sırasında oyuncuların kafası çok daha önemli şeylerle dolu oluyor. Ayrıca bazen şakalar stresi azaltıp oyuncuların başka şeyler düşünmesini sağlayarak onlara yardımcı bile olabilir.
Spor müsabakalarının ev sahipleri maç sırasında izleyicileri eğlendirmek için elinden gelen her şeyi yapar. Bu mola sırasında yapılan en orijinal aktivitelerden biri. Bu durumda maskotlar ve amigolar alışılmadık numaralarla oyuna katılır. Bir bowling topu gibi davranarak yumuşak şeylere karşı yüksek hızla çarparak kalabalığı eğlendirmeye çalışırlar. Yine de bu biraz tehlikeli görünüyor. Tüm maskotların giydiği kalın kıyafetler sayesinde kendilerini çarpışmaların etkilerinden korusalar da sıska amigolar herhangi bir önlem olmadan öylece kayabiliyorlar. Ancak orada bulunanların yüzlerine bakılırsa herkes bu alışılmadık eğlenceyi seviyor gibi görünüyor.